Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimizin terbiye mektebinde ayetlerle kişiliğimizin inşası çerçevesinde bugün Hucurat Suresinin 15. ayetini konu edineceğiz. Rabbimiz şöyle buyurur. İnnemel müminûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlih thumme lem yertâbû ve câhedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillâh ulâike humus sâdikûn. Müminler ancak şu kimselerdir ki onlar Allah'a ve Resulüne iman etmişlerdir. Sonra da asla şüphe etmemişler, şüpheye düşmemişlerdir. Mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihad etmişler, bütün gayretlerini ortaya koymuşlardır. İşte sadık olanlar, sadık müminler bunlardır. Muhterem dostlarımız, Rabbimiz her şeyden önce kendi katında kulunun değer kazanmasının ilk adımı olarak iman etmeyi esas olarak kabul etmiştir. İmandan nasibi olmayan kimseler Allah katında değerleri olmayan varlıklardır, sıradan varlıklardır. Dolayısıyla iman, hak katında kişiliğimizi değerli kılan en önemli cevherdir. Bu itibarla iman bizim belki insaniyet cevherimiz itibariyle, kulluk cevherimiz itibariyle ilk adımdır ve Rabbimiz de kullarına bu çerçevede iman etmeleri noktasında sürekli bir çağrıda bulunur. Bir şekilde kulun Rabbi ile ilk bağlantısı imanla kurulmaktadır. Yani Rabbin varlığını kabul, tasdik etmek, gönlen kabul etmek, sadece dille değil, gönlen de Rabbimizin varlığını, birliğini, tekliğini, yeganeliğini, hakimiyetini kabul etmektir iman. İşte bu imanda yalancı olmamak, sadık olmak bir vasıf istemektedir, bir çerçeve istemektedir, bir kalite istemektedir. Bu kalite öncelikle Allah'a ve Resulüne imanla bağlandıktan sonra bu konuda şüpheye düşmemektir. İçimizde böyle gelgitler yaşanmamasıdır. Şüphe imanı zedelemektedir.
Bu bakımdan İslam alimlerimiz demişlerdir ki, insan iman bakımından şayet gönlü tam tatmin olmamışsa, o şüphesini gidermesi üzerine farzdır. Alimlere müracaat edecek, daha iyi bilen insanlara gidecek, belki ariflere gidecek ve gönlündeki o şüpheleri giderecek. İmanda taklit caizdir denilmiştir. Yani insan anne ve babasından duyduğu şekilde iman ettiğini söyleyerek bunu sürdürebilir. Böyle bir iman caizdir. Yani biz bu kimseye yine mümin deriz. Ancak bu imanda tahkike ermediği sürece, yani yakine ermediği sürece, bu işin hakikatine inmediği sürece günahkar sayılır demişlerdir. Öyleyse müminin kişiliğinin inşasında ilk yapacağı şey şüphesiz bir imana, içinde adeta gelgitler olmayan bir imana erişmesidir. İlk adım budur. Ve böyle şüphe duymadan bir iman mertebesine eriştikten sonra yapması gereken ikinci adım, bu imanı uğrunda Allah yolunda malıyla ve canıyla cihad edebilmesidir. Yani bütün gayretini sarf edebilmesidir. Mal da emanettir, can da emanettir. İnsan malını da canını da Allah'ın izin verdiği alanlarda, konularda, hususlarda kullanabilmelidir. Meşru olan budur. Yani Rabbimiz malları da gayrimeşru diye ifade edebileceğimiz Allah'ın razı olmadığı yerlerde kullanmayı doğru bulmamakta. Canı da Allah'ın razı olmadığı yerlerde yıpratmayı doğru görmemektedir. Öyle olunca hem mal hem can Allah içindir. İnna lillah sırrı bunu gerektirir. Biz her şeyimizle ona aitiz demektir. Ve Yüce Rabbimiz kendi dini mübinini, yani İslam'ı, Yüce Rabbimizin ismini daha da yüceltmek, bütün gönüllere ulaştırmak, belki bütün mekanları onlarla tanıştırma adına mümin kullarından böyle de bir gayret göstermek, gayret beklemektedir. İşte bu gayretin adı cihattır. Cihat sadece kılıçla yapılan, silahla yapılan düşmana karşı savaş değildir. Elbette Allah'ın dininin önüne engel olarak çıkan kimselerle gerekirse bu nevi cihat dediğimiz kıtal, savaş anlamındaki cihat da yapılacaktır. Fakat dille yapılan cihat vardır, malla yapılan cihat vardır. İnsanın imkanı neyse, Allah kendisine neler verdiyse bunlarla yapılacak cihat vardır. Cihadın her çeşidi içinde bir şekilde bulunmak gerekir. Böyle olunca biz o mallarla ve canlarla Allah uğrunda şayet cihad eden kimselerden olabilirsek, böyle müminlerden olabilirsek, Rabbimiz bize şöyle bir adeta madalya vermektedir. Ulaike humus sadikun. Gerçekten imanlarında, iman ettik sözlerinde sadık olanlar ancak böyle kimselerdir buyurmaktadır. Zira bir başka ayet-i kerimede Rabbimiz insanların sadece iman ettik demekle bırakılmayacaklarını, kendi hallerine terk edilmeyeceklerini bize haber verir. Mutlaka bir sınava tabi tutulacağımızı ve bu sınav sonucunda sadıkların ve yalancıların ortaya çıkacağını bize haber vermektedir. İşte sadık müminler, imanlarında sadakatli müminler, Allah'a verdikleri o sözde, sen bizim Rabbimizsin sözünde sadık olan müminler, ancak imandan sonra şüpheye düşmeyen, mallarıyla ve canlarıyla Allah uğrunda cihad eden müminlerdir. Cenab-ı Hak cümlemizi böyle bir imanla buluştursun efendim. Allah'a emanet olunuz.